Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Günlük'ten Çağatay.
Ve Tolga. <clears throat>
Bugün çok güzel şeyler yaptık. Enchantment falan bastım ben bayağı.
Arkadaşlar Çağatay önce videoyu durdurmuş. Bize ne çabuk on dakika olduk dedik. O zaman siz buradan, buradan başlayın.
Aynen.
Bugün arkadaşlar neler yapacağız size hemen özetleyelim.
Deri botuma koruma... Deri bot... Sözümü kesme! Deri botuma koruma falan geldi. Elimdeki kazma da süper oldu, görüyorsunuz.
Arkadaşlar neler yapacağız? Biz, biz size hemen bir şey söyleyeyim.
Evet, şu anda eski madenimize girdik.
İnşallah, İnşallah diamond bulabiliriz. Yani diamond bulursak çok güzel olacak. Obsidian kazacağız bugün.
Aynen.
Doğru. Nether'e gideceğiz. Başta Nether'e gidip sonra işte nasıl diyelim kendimize elmas, elmas falan filan yapacağız. Sonra da Enderman dünyasına gidip onu bitirmeyi düşünüyoruz. Ve iksir yapacağız tabii ki de. Çok
İksir odası, enchantment odasını bildiğiniz gibi tamamladık.
Evet, enchantment odası.
Abi kasıyor. Dur, ha kasmıyor.
Ben aşağı gittim.
Ha, bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı.
Evet arkadaşlar. Tamam, ben bekliyorum. Evet arkadaşlar. Bunda çok güzel, e, bunda çok güzel bir şey şahitlik ettik. Hmm, nasıl diyelim? Bugün kaç şahitlik ettik diyelim. Şimdi arkadaşlar zombiler var böyle. Zombiler aslında sizden alabiliyor musunuz? Hani iron sword mesela. Buna, buna diamond kazma atarsanız o alır sizi peşinizden kovalar. Mesela siz ona mesela demir, demir, demir bot attınız, demir, demir bot attınız. Yani aynı insan gibi olmuşlar. Bir bir şey özellik istemiyorlar. Sonra arkadaşlar ben bu olarak size çok dikkatli olun. Ve Çağatay arkadaş geldi sanırım. Çağatay geldi. Çağatay bana geliyor. Çağatay. Çağatay. Gelmemiş. Evet arkadaşlar. Lav vardı. Sanırım. Evet. Ben şöyle çekmeye başlıyorum. Çağatay. Çağatay. Evet, Çağatay da kapı çaldı. Aferin. Şu anda demir var. Çağatay. Çağatay arkadaşımız da A F K. Evet arkadaşlar. Hala döndüm. Çağatay geliyor.
Geldim. Gel gel geldim. Kasıyor, dur dur dur. Abi sen toplama ya. Dur ben toplayayım.
Nasıl altın toplasın?
Ay.
Korkma lan. Ben almayı yaparız ve
Kork. Bayağı bir korktum. Arkadaşlar video üç dakika oldu. Ya abi önüme çıkıp durma lan.
Sen demirleri bana ver, ver. Gel bir açtım.
Gel. Buraya hiç uğramadık mı biz? Abi slime.
Slime var.
Slime.
Şirin, şirin slime'dır.
Güzel oldu. Piston yapıyoruz. Benim feci kasmaya başladı ya.
Bir de var ya. Bir de bandika.
Ayarları ben çünkü ayarları fullde oynuyorum ya arkadaşlar, iyi bir izlenim göstermek için.
Ben hemen şey yapayım.
Aynen.
Ben ben şöyle yapayım.
Demirleri kas. Anvil yapmak için bu sefer demir arıyoruz bayağı bir.
Bende var ki üç tane. Üç tanecik yeter. Zaten annem şu an tamamlanmış durumda neredeyse.
Çünkü anvil çok işimize yarayacak. Şu demir kazma var ya, onu hiç bitmeyecek bende o demir kazma.
Burada bir şey var, gel. Bak o demirleri kaz. Yanıma gel. Yanıma gel. Şu demirleri hepsini kaz al. Aşağıda bilmiyorum.
Ha böyle demirleri kazabilirsin. Demirler blok olduğu için fazla çıkmıyor.
Hı. Fazla mı çıkma, her zaman çıkıyor, görmüyor musun?
Ya her zaman çıkıyor derken hani kömür gibi iki üç tane yapıp da çıkmıyor.
Kömür. Mesela. Evet arkadaşlar, benim boğum ateşli. Hı.
Evet.
Yani arkadaşlar ben nasıl eşimin yani sevgili yapmış arkadaşımın.
He. Ben geliyorum hemen.
Sen iki olur. Çağatay. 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 Evet, ben buraya geldim. Burası neresi? Burası.
Ali, bir kilo pirinç üç lira var.
Evet arkadaşlar. Oldu. Aha obsidyenlerin oraya geldim. Çağatay. Düşüyorduk lava. Bol bol obsidyen kazacağız demiştik. Ve kazıyoruz. Çağatay. Evet Çağatay arkadaşımız afiyet olsun. Çağatay. Çağatay.
Geldim. Özür dilerim. Çok önemli bir işim çıktı. Bu arada yedi dakika oldu. on dakika olduğunda, tam on dakika olduğunda videoyu keseceğim.
Evet Çağatay. Ben de şey kesiyorum. Hayır, ben de obsidyen kazıyorum.
Sesin duyulmuyor.
Obsidyen kazıyorum.
Heh, böyle konuş.
Tamam.
dokuzuncu dokuzuncu dakikaya girdiğim anda size Minecraft günlüklerinden anladınız. Oha, slime slime slime, büyük, kocaman kocaman.
Ee, geldim. Hani, hani kaslı kaslı kaslı.
Evet arkadaşlar.
O ne ya? Yaratığa bak. Bol sandım onu. Oo kömürlere bak. It is dungeon. Pardon.
A
Ama.
Minecraft günlüklerinden herkese bay bay.
Bye bye.
Aha, altını da kazmasını göstereyim. Aslında bir dakika daha durabilirim. Hakkım var. Bir dakika daha duralım mı? Bir dakika ama.
Ben bitirelim de.
Ya ah, abi yardım et. Abi sıkıştım. Abi sıkıştım.
Tamam yardım.
Evet arkadaşlar.
E bir
Saniyeler, saniyeler var şu an. Videoyu bitirmeye.
ve arkadaşlar Çağatay yine çekecek biraz sonra.
Yo.
Farklı. Nasıl çekmiş?
Yani daha videoları bile atmadık ya.
Atmıyorum. Başla hadi. Arkadaşlar size gönülden sevgiler ve saygılar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz ya da görüşürüz. Hadi bay bay.